Yani kazanlar, tencereler, şeyler yapan Tokat. Bir de Osmanlı ordusunun deri işlerini yapan yine Tokat.
İlginç, şimdi hamamı yaparken hamamın altından bir hamam daha çıkmış.
Evet, evet. Bizans hamamı olduğu söyleniyor. 1 liraya, 1 liraya yıkandığımızı biliyorum çocukluğumuzda.
Bura.
75 kuruşa 1 liraya.
Öyle mi?
Evet.
Tarihimize sahip çıkmak ne kadar güzel değil mi hocam ya?
Biz Osmanlıyız.
Evet, çok güzel. Bilmeden daha.
Aslında Tokat'ın eski kuruluş yeri Gümenek'tir. Ta eskilerden.
Öyle mi? Selamünaleyküm.
Selamun aleyküm beyler. Oo, Bekir'im.
Eski dostlar.
Karakolmuş. Daha evvel medreseymiş.
Burası.
Burada sık dişi tuvaleti. Selçuklu zamanından kalan
<laughs> Ne abi? <laughs> Sık dışı tuvaleti mi?
sık dişi tuvaleti. Evet.
Kazıklı Voyvoda o kalede yatmıştır hapis.
Öyle mi?
Tabii.
Evet, evet.
Burada yatırmışlar yani
Kazıklı Voyvodayı.
Evet.
hapis yapmış.
Doğru, doğru söylüyorsun.
Ben 50 sene vermişim, daha bir tane evim yok.
Evet, evet.
Ciddi misiniz?
Oraya da götürebilirim efendim.
Yaprağıyla, pekmeziyle, kebabıyla meşhur Anadolu'nun mayası Orta Karadeniz'in çok güzel bir ilindeyiz. Tokat'tayız. Şu anda bulunduğumuz yer Tokat'a girmeden önce şehitlik anıtı. Tokat'a daha önce ben de gelmedim. Tokat'ı gezeceğiz. Tokat'ın güzelliklerini beraber göreceğiz. Kumsaati Seyyah Tokat'ta başlıyor. Şu anda Tokat'ın tam merkezindeyiz. Burada çok güzel bir kıraathane var. Çobanoğlu Çay Evi.
Evet.
Şimdi bu abimiz de Çobanoğlu, evet, kıraathanesinin sahibi.
Mustafa Çoban.
Nasılsın abi, iyi misin?
Evet. İyiyiz vallahi. Siz hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz, hoş bulduk. Abi şimdi karşı taraf kale değil mi?
Evet, evet, kale.
Kale, şu karşımızda Ulu Cami var.
Ulu Cami.
Yanında da güzel bir...
Evet. Burada sık dişi tuvaleti. Selçuklu zamanından kalan
Ne abi? <laughs> Sık dışı tuvaleti mi?
sık dişi tuvaleti. Evet. Evet.
Öyle mi? O zamandan böyle mi kalmış?
Ta o zaman tarihlerde yazıyor.
Şu anda tuvalet olarak mı kullanılıyor?
Yok, şu anda açılış yapacaklar. Bakımını yaptılar.
Ne olarak açacaklar?
Vallahi bu sefer müze olarak açacak herhalde.
Evet, tuvalet olarak açmayacaklar.
Yok, müze olarak.
Ama ismi oranın sık dışı tuvaleti.
İsmi sık dişi tuvaleti. Yani kitaplarda Selçuklu zamanından takanma.
Öyle mi? He, anladım.
He. Karşı taraf Tokat Belediye Müzemiz.
Şuraya abi şöyle bir bakalım mı? Şöyle abi, şurası Tokat Belediye Müzesi değil mi?
Evet abi.
Şeyleri koymuşlar.
Şehir müzesi.
Evet, çok güzel olmuş.
Kaç çaydı çay?
Şura Tokat Vakıflar Müzesi üstü.
Vakıflar Müzesi. Burası Vakıflar Müzesi.
Bura daha evvel aşeviydi.
Evet.
Aşeviydi. Sonra daha evvel yurdumuş. Yurttan sonra aşev olmuş.
Evet.
Şimdi müze olacak.
Müzeye çevirmişler.
Müzeye çevirecekler geri.
Açılmadı daha değil mi abi?
Açılmadı yok. İçeri bakım da yani. Evet.
Evet, şu karşı taraflar Tokat evleri. Güzel evler değil mi?
Evet, evet. Sulu Sokak Çarşısı bura.
Ne çarşısı abi?
Eskinin Sulu Sokak Çarşısı. Sulu Sokak.
Sulu Sokak.
Tokat merkez buraymış daha.
Sulu Sokak. Öyle mi?
Evet.
En başta. Bak abim para veriyor.
Evet. Evet.
Bana mı vereceksin abi parayı?
3 çay kaç liraydı ya?
Üç.
He.
3, 3, 3.
Yeter ya, yeter tamam, çok ya. Şuna ha.
3 çay dedim ya.
Yeter tamam ha.
Tamam bir şey demiyorum.
Ha.
Yeter o kadar.
Yeter.
<laughs>
Bu abimiz de Erol abimizdir. Tokat'ın en eski şeylerdendir.
Merhaba abi.
Memleket nere?
Memleket Mersin, Tarsus.
Mersin, Tarsus.
Evet.
Tarsus'a geldi mi de. Kaç
Geldiniz mi?
Ha.
sene evvel. O şeyi mübarek bir yer vardı, oraya gezdim. Orada şehit ha oraları hep gezdim.
Eshab-ı Keyif. Eshab-ı Keyif.
O bilmem Nusret Bey'in gemisi
He, gezdiniz mi oralar?
Bu daha
şey.
Nusret Mayın gemisi.
bilir Tokat'ı. Tokat'ın eski şeyi bu.
He. Tokat'ta nereleri gezeceğiz abi?
Ha. Erol abim konuşsun.
Vallahi müzeleri gezebilirsiniz.
Evet.
Tarihi yerler var. Atatürk Konağı var. Oraları gezebilirsiniz.
Hı.
Latifoğlu Konağı var. Oraları gezersiniz. Müzelerimizi gezebilirsiniz.
Evet, müzeler buralar.
Evet.
Evet.
Karşı taraf şurada çok güzel bir yer var. Orası sık dişi tuvaletiymiş.
Tokat Kalesi.
Evet.
Evet, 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 evet.
<laughs>
Selçuklular zamanında olduğu söyleniyor.
Kalmış.
Evet.
Şimdi restore edilmiş herhalde değil mi?
Evet, yine şeyde evet.
Burası eski Tokat'ın tam merkezi
Restore edilmiş.
Tam
efendim.
Tam merkezi
merkezi.
Tam
miymiş bu?
Tam Tokat.
burası.
Ha.
Merkezi.
Merkez.
Anladım.
Eski Tokat.
Sizin adınız neydi abi?
İsmini tanıştırın.
Mustafa Şükrü
Ha.
Bu kendisi profesördür.
Çakıroğlu.
Öyle mi?
Almanya'dan emekli oldu.
Ha, memnun oldum hocam.
Mustafa Şükrü Çakıroğlu.
Konuş, Tokat'ın bilgilerinden konuş da ben şurada kararayım.
Sağ olun hocam.
Yani Tokat'ın esas bileni burada.
Heh.
Şimdi abi burası müze değil mi?
Müze, he. Burası belediyeye ait.
Yeni müze. Evet.
Belediye yaptırdı. Bu bizim Tokat'ın eski müzesi. Daha evvel aşağıdaydı. Buraya taşındılar.
Evet.
Tokat'ın en eski yerleşim merkezi burası sokaktır.
Bu yer değil mi?
Evet.
Zaten evleri falan da çok güzel değil mi hocam? Yani bayağı şey duruyor.
Evet.
Bakın şu
Eski evler şu aşağı inerseniz eski Tokat sokağı.
yoldan mı ineceğiz hocam?
Yok.
Yok, şu aradan.
Ha, öbür taraftan şu sık dişi
Şu aradan ha.
Kubbeli var ya, kubbe.
tuvaleti.
Ha, oradan aşağı doğru inersiniz.
Ha, oradan aşağı gideceğiz.
Sık dışından aşağı doğru. Tarihi evleri göre göre gidersiniz aşağı kadar.
Oradan gideceğiz değil mi? Anladım.
Burası hanlar.
Evet.
Eski Osmanlı'dan
Şu anda bu içeriye giremiyoruz değil mi? Restore olduğu için herhalde iç tarafa giremiyoruz.
giremiyoruz da bir bakarız ama kapalı.
Kapalı. Müze de herhalde açılmadı henüz.
Müze açıldı.
Şimdi
Açıldı,
Açıldı mı müze?
müzeyi gezeceğiz de biz onun için geldik.
açıldı. Müzeye de gezeriz.
Öyle mi? Ha, müzeye mi
Evet.
Ben onun için geldim.
gezeceksiniz?
Evet. Bunun ara tarafında Sultan Hamamı var. Tarihi bir hamamdır.
Evet.
Tamirat görürken ikinci bir hamam çıktı altından. Evet, evet.
Ciddi misiniz?
Oraya da götürebilirim efendim.
Abi gidelim hocam oraya, hadi gidelim.
Gidelim buyur ya.
Ben gelirken hocam şöyle bir şey vardı girerken. Diyor ki Anadolu'nun mayası Tokat'a hoş geldiniz.
Ha, Allah Allah.
Evliya Çelebi'nin şeyidir.
Evet, ilk girişte evet öyle demiş.
Evet.
Evet, doğru.
Demek Tokat'ın tarihsel bir şeyi var, güvenilirliği var değil mi?
Özelliği tabii, tabii, tabii. Mesela Yıldırım Beyazıt'ın lalası.
Evet.
Osmanlı'ya ilk defa bu Osmanlı ordusuna Bakır yani kazanlar, tencereler, şeyler yapan Tokat. Bir de Osmanlı ordusunun deri işlerini yapan yine Tokat.
Öyle mi?
Evet.
Oo maşallah.
Hocam daha iyi izah ediyor. Padişahların şeylerine, haram dairesine, saraya buradan yazmalar giderdi.
Evet.
Osmanlı zamanında
Bir de yazmacılık var da esas olan dericilik ve bakırcılık.
Burada olmuş.
Bakırcılar sokağı da burası zaten
yazmacılık bir de.
Bak şu anda var mı bakırlar?
şuradan aşağı. Yok artık.
Yok mu?
Ancak Taşhan'da bir iki tane satılıyor böyle yapanlar.
Ha, şimdi Taşhan'a gideceğiz.
Ha, orada var.
Orada bakırcı var mı hocam?
Var.
Tabii tabii var.
İlginç. Şimdi hamamı yaparken hamamın altından bir hamam daha çıkmış.
Evet, evet. Bizans hamamı olduğu söyleniyor.
Yani Tokat'a gelirse sevgili izleyicilerimiz bu hamamı mutlaka ziyaret etmelidirler.
Yakında açılacaktı.
Açılmamış herhalde değil mi?
Tamirat.
Güzel restore yaptılar.
Restore yaptılar tabi.
Öyle mi? He. Yani şu anda biz içeriye giremiyoruz.
Giremiyoruz.
Girmeye gerçekten çok isterdim.
Çocukluğumuzda gelirdik.
Öyle mi hocam? O zaman
Tokat'ın en eski hamamı da Mustafa Hamamı'dır. Biraz ileride.
ileride.
O da tamiratta ahşap şeyden yapılmış zamanında restore yapılıyor.
He, şu anda hala restore yapılıyor.
Birkaç yıl sürer. Evet. Şu ileride.
Hocam şeyi merak ediyorum ya, şu kaleye çıkılıyor mu?
Tabii.
Kaleye çıkılıyor da şimdi kalenin şey yerini de ben uzattım da oraya.
Kaleye çıkan da maşallah.
Kaleye
Kaleye çıkan da baya.
Obur ara tarafından çıkılır.
Erol Bey daha iyi bilir nereden çıkacağını da.
Ara tarafından çıkılır oranın.
Buradan da çıkılıyor, öbür taraftan da çıkılıyor.
Kazıklı Voyvoda o kalede yatmıştır hapis.
Öyle mi?
Evet tabii.
Evet, evet.
Burada yatırmışlar yani hapis.
Kazıklı Voyvodayı.
Evet.
Pervane hamamına tünel varmış. Oradan kaleyi koruyanlar oradan işte yolla tünelden aşağı inerler. Sularını alırlarmış, alışverişini yaparlarmış, geri çıkarlarmış.
Allah Allah.
Hala var. Şu anda tamirde yani açılmaya başladı.
He, açılacak.
Evet.
Tarihimize sahip çıkmak ne kadar güzel değil mi hocam ya?
Biz Osmanlıyız.
Evet, çok güzel.
Aslında Tokat'ın eski kuruluş yeri Gümenek'tir. Ta eskilerden.
Öyle mi? Selamünaleyküm.
Selamun aleyküm beyler. Oo, Bekir'im.
Eski dostlar.
Salla lan.
Ben 50 sene sonra geldiğim için buraya ancak böyle tanıştım da.
Evet, sizi çok şey yapmıyorlar. Siz yurt dışında mı şeydiniz?
Evet. Benim okul arkadaşım.
Öyle mi? Kaç sene oldu? Oldu baya.
50'yi geçik.
50 sene oldu. 50
55'leri.
Geçik mi? Ne güzel.
50'den fazla.
Allah can sağlığı versin. Uğurlar ola.
1 liraya yıkandığımızı biliyorum çocukluğumuzda. 75 kuruşa 1 liraya.
Öyle mi?
Evet. Ahşap bir şeydi.
Bu hamamda mı yıkandınız hocam?
Burada da yıkandık, orada da yıkandık. Çocukluğumuzda işte bir tamirat halinde.
Evet. Şu anda ne hamamıydı burası?
Mustafa Hamamı.
Mustafa Hamamı. Vay be, çok güzel.
Gel.
Vay be.
Bu Osmanlı'dan kalma karakolmuş. Daha evvel medreseymiş.
Burası.
Heh, çünkü
Medrese sonra karakol değil mi? Özel mülktür, lütfen rahatsız etmeyin diyor.
satın almış bak biraz zaman.
Evet, birisi satın al.
Şimdi asıl merkez Tokat'ın bir 10 kilometresinde Gümenek var. Tabi Bizanslılardan, Rum şeylerinden kalma.
Gümenek.
Tamam da orada bir şey yok.
Gümenek.
Hiçbir şey yok.
Ha, yok değil mi şu anda?
Hiçbir şey yok. Yalnız ben bir kazılarda bir iki defa bulundum. Müze müdürü arkadaşımıydı.
Çayır ağaç.
Bazı şeyler çıktı. Altın altın değil de işte gümüş, bakır, krom, murum gibi, tunç gibi şeyler çıktı.
Aha. Anladım. Burası Tokat Ulu Cami. Şimdi Tokat Ulu Cami'ye gireceğiz. Bir içeriye bakalım. İçerinin mimarisini bir görelim. Tokat Ulu Cami de tam Tokat Kalesi'nin yanında. Şu anda Tokat'ın çarşısındayız. Tokat'ın çarşısına niye geldik? Çünkü arkamızda Taşhan var. Taşhan'ı gezeceğiz. Taşhan tarihi bir bina. Birçok yerde Taşhan vardı biliyorsunuz. Ama burası sanırım en büyüğü. Şimdi Taşhan'a girelim. Bakalım neler var, neler yok. Beraber bakalım. Bunlar kim ne içiyormuş ya böyle acaba? Bakırcı diyor burada. Evet. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim sağ ol, Allah razı olsun.
İsminiz neydi abisi?
İsmim Bakırcı Mehmet Küçük. Mehmet Küçük.
Mehmet abi, kaç yıldır yapıyorsunuz bu işi?
50 senedir yapıyor.
Maşallah. Bu ölen bir meslek değil mi Mehmet abi? Artık yol yapılmıyor herhalde.
Bu meslek evet daha yetişmiyor. Çırak yetişmiyor.
Evet.
Bak ben hanımımla beraber çalışıyorum. Hanımım benim yanımda 25-30 senedir çalışıyor.
Evet.
O çizim yapıyor. Ben bakırları şey diyorum. O da işliyor. O da yetişti.
Hı hı.
Ama biz yetiştirdiğimiz adamların hiçbiri yapmıyor.
Yapmıyor değil mi?
Yapmıyorlar.
Çünkü emek istiyor. Emeğin karşılığını alamıyorlar herhalde.
Tabii ya 25-30 sene, 40 sene adam emek verecek de ondan sonra kazanacak.
Evet.
Nerede usta olacak da?
Doğru. Doğru söylüyorsun.
Ben 50 sene vermişim, daha bir tane evim yok. Çok yetiştirdik ama hiçbiri yapmıyor.
Evet. Yapmıyorlar mı yetiştirdiğiniz ustalar?
Yapmıyorlar. Yapmazlar. Yani bu meslek zor meslek, öyle kolay değil. Ama benim baba mesleğim, benim kardeşlerim de bakırcıydı, amcam da bakırcıydı, babam da bakırcıydı. Seviyorum ben, severek yapıyorum.
Evet. En güzeli o zaten.
He, bu yani sabrın olmazsa bunu yapamazsın.
Gönül vermek daha güzel. Tabii doğru.
Bak ufacık bir şeye milyarlarca çekiç vuruyorsun.
Evet evet doğru.
Milyarlarca. Bak bunları ben mesela elimde topluyorum.
Hmm.
Makine yok, bir şey yok. Bak bunları yapıyorum.
El emeği değil mi hepsi?
Hep elde yapılıyor. Biz yani bunları elde yapıyoruz hep. Bunlar honça tepsisi diye geçer. Bunlar honça tepsisi.
Ne tepsisi? Hmm.
Honça. Bunlar gelin damada kaynana yemek verilmiş ilk gece.
Öyle mi? Şu anda hala rağbet görüyor mu bu?
Evet. Evet, görüyor.
Görüyor değil mi? Çok iyi.
Görüyor derken şöyle kahvaltı için kullanıyorlar. Bunları yani kahvaltıda.
Hı hı. Hmm.
Çerezini falan koyabilir.
Değil mi?
Tabii çerezini falan koyabilir.
Evet. Çok güzelmiş.
Yani kalmadı. En son yani ben Tokat'ta ben yapıyorum. Yapanlar da var. İşte kazan yapıyorlar. İşte şey yapıyorlar. Ne yapıyorlar? Bir tane de öyle usta var.
Hmm.
Bir iki tane de daha öyle yeni yetişen ustamız var. Bir tane eksik, bir tane yine ustamız var.
Evet. Evet.
Yani usta kalmadı yani. Yetişmiyor.
Evet.
Çırak yetişmeyince meslek daha ne kadar ileri gider.
Doğru.
Ama bu bizim kültürümüz, buna sahip çıkmak lazım.
Tabii tabii kesinlikle. Zaten ölen kaybolan mesleklerin başında herhalde değil mi bu Mehmet abi?
Buna sahip çıkmak lazım. Ben evet kaybolan mesleklerin başında. Ben 12-13 sene Kültür Bakanlığı'na dösüme mal yaptım ben.
Evet.
Dösüme yaptım. Yani dışarıda bak şu şerbetlikleri falan hep oraya yapıyordum mesela.
Şunları mı? Ha, şunları.
Kildanlar. Mesela şu kildanlar.
Şunlar değil mi?
Ha, bunları hep çek mesela.
Oo, burada çok güzel şeyler varmış.
He.
Bunların hepsini siz kendiniz mi yaptınız Mehmet amca?
Ibrıklar. Hep bunlar işte elde böyle çekücüne yapma işte. Hep bunları hep çekücüne yapıyor.
Maşallah. Şimdi mesela az önce ne kadar bunlar dedi.
He?
Ablam da 450 lira dedi gittiler. Aslında bu ya,
Ha işte o aşure tası 2 günde çıkıyor bir tanesi.
evet aslında yapılan emeğe değil mi? 450 lira az bile.
2 günde çıkıyor. O 450 lira dediğini eve götürmüyor.
Evet doğru. Doğru.
450 liralık bir ne alabilin yani?
Doğru.
Doğru dürüst bir şey alamazsın mesela.
Doğru. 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 Kesinlikle haklısınız.
2 gün ben uğraşıyorum ama ona.
Ya
Çok çok diyor. İşte el yapımı onun için Yani kazandırmıyor demeyeyim yani. Allah bereket versin.
Amin amin inşallah.
Ekmek yedik bu zamana kadar bundan. Daha halen de yiyor.
Evet.
Azına çok bereket.
Çok şükür.
Ama işte satışı zor oluyor.
Evet.
Satış zor oluyor.
Doğru, doğru.
Çoğuna geliyor mesela.
Mesela.
Bakırı var, kalayı var, cilası var. 2 günde emek veriyor.
Ya.
Kaç gün, benimki 2 gün çalıştığım zaman kaça geliyor yemeğe?
Ya işte bakın bir de bakırın kendi maliyeti var değil mi?
Bakırın maliyeti var, kalayı var.
Doğru. Doğru söylüyorsun.
Yani
Bunlar ne Mehmet amca? Şunlar, bunlar da bakır mı?
hepsi bakır. O ocak, kebap ocağı.
Bakır değil mi bunlar? Ocak mı?
Bak bunlar tabak.
He.
Bunlar tabak.
Bu kebap ocağı dediğiniz tokat kebabının yapıldığı şey mi?
Yok, yok, yok.
Değil değil mi?
Bu öyle ızgaranı yapabilirsin içine ateş yakıp.
O değil. Ha, içinde yapabilirsiniz.
İçi şey topraktır onun.
Anladım.
Çamurlu topraktır.
Bunların hepsini siz yaptınız değil mi?
Bunların hepsini biz yapıyor.
Allah elinize emeğinize sağlık. Allah güç kudret versin.
Yani şimdi bunlar yani öyle kolay meydana gelmiyor ki yani ya işte hepsini çek.
Evet evet doğru. Evet evet. Evet doğru.
Hepsini çekebilirsin.
Vallahi amcam eline emeğine sağlık. Teşekkür ederiz.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Kudret versin.
Sizin de elinize sağlık.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere amca. Kendinize iyi bakın.
Güle güle yavrum.
Hadi.
Allah işin gücün rast getirsin.
Evet, Bakırcı Mehmet amca ile konuştuk az önce. O kadar güzel işler yapıyor ki yani el emeğinin paha biçilmez hali aslında ama 450 lira dediğin zaman beğenilmiyor. Yani gelirseniz Tokat'a burada Bakırcı Mehmet abi, Mehmet Küçük, Bakırcı Mehmet Küçük. Bunu mutlaka gelip ziyaret edin. Sevgili dostlar, Tokat'ta Taşhan'ın içerisini gezdik. Taşhan'da hediyeciler, bakırcılar, burada yemek yiyebileceğiniz yerler, çay içebileceğiniz yerler var. Tarihi bir yer. Tokat'a gelirseniz Taşhan'a mutlaka gelin. Şimdi Tokat'ı gezdik. Artık dönüyoruz. Dönmeden önce valizlerimizi dolduracağız. Ne almamız gerekiyor?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Meşhur en tokatımızın yaprağı var.
Evet.
Zile pekmezimiz var. Pestilimiz var.
Şimdi abi önce bir tokat yaprağı almamız gerekiyor değil mi?
Evet.
Kilosu ne kadar bir yaprağın şu anda?
Tabii ki. Kilosu 24 liraya geliyor efendim. 5 kilosu.
Ağustos ayındayız. 2022 Ağustos.
Evet.
Kilosu 24 lira mı?
24 lira evet.
5 kilosu 120 lira.
120 lira fiyatı.
Tamam. Sonra abi ne alacağız?
Sonra da zile pekmezimiz var.
Evet, zile pekmezi çok meşhur herhalde.
Meşhur olan sadesi var, cevizlisi var.
Bunların fiyatı ne abi?
Bunlar 22 lira sadeleri, 24 lira cevizlileri.
Cevizlisi 24 lira.
Evet.
Tamam.
Pestilimiz var, Tokat'ın üzüm pestili.
Ha, üzüm, bu da evet, bu da meşhur değil mi?
Evet.
Üzüm pestili. Bunu alacağım.
Zile kömemiz var, Tokat zile kömemiz. Cevizli sucuğumuz.
Evet, kömeği de almamız gerekiyor. Almamız lazım.
En meşhur çemenimiz var, tokat çemeni.
Oo, tokat çemeni. Acı mı oluyor bunlar?
Normal baharatlıdır, çok acı değildir abi.
Evet.
Ondan sonra kuşburnu marmelatımız var, ev yapımı açık, yan dükkanımızda.
Evet. Yan taraf. O bu el yapımı mı abi?
Ev yapımıdır abi.
Çok güzel.
Tamamen doğal üzüm pekmeziyle tatlandırırız.
O çok güzel. Bunun kilosu ne kadar?
45 lira kilosu efendim.
5 lira. Çok iyi.
Ev eriştelerimiz var.
Evet. Valizimizi bayağı bir kabartacağız giderken değil mi?
Çeşidimiz çok Tokat'ımızın.
Bu ne abi bu ekmek?
Onlar da ekşi mayalı ev ekmeğimiz köyde yapılır.
Öyle mi? Bayatla herhalde uzun süre duruyor değil mi?
Bayatlama bir hafta dursun, bayatlamaz abiciğim.
Duruyor. Anladım. Abi çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
İyi bakın kendinize.
İyi günler efendim.
Sağ olun. Sevgili dostlar, tarihi hanları, hamamları, doğal güzelliği ve muhteşem yiyecekleriyle sizlere Tokat'ı anlatmaya çalıştık. Kumsaati seyyah olarak Tokat'taydık. Bizler yeni rotamıza giderken sizler de kanalımıza abone olarak bizlere destek vermeyi unutmayın. Sağlıkla kalın, Kumsaati Hanem'de kalın. Hoşça kalın.